Görüyorsunuz değil mi? Bir de şöyle bir şey var. Yazın da kışın da antifriz konulması korozyon olmasının sebepleri kötü antifrizdir arkadaşlar. Bunları hep çürütmüş. Bakın pas, kir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu video özellikle şu abiler çok izlesin. Birincisi araç sahibi olanlar. İkincisi araç almayı düşünenler. Üçüncüsü çevresinde, eşinde, dostunda araba olup da onların iyiliğini isteyenler. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemelerini tavsiye ediyorum. Nedir bu videomuzun konusu? Antifriz. Şimdi biliyorsunuz bir araç almak için yıllarca birikim yapıyoruz. Bir şeyleri biriktirip devamında araba alıyoruz. Yani masrafa girip araba alıyoruz. Peki bu arabayı uzun süreli kullanabilmemiz için veyahut bu arabadan sağlıklı bir verim alabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bugün arabanın kalbi kadar önemli olan bir sistemden bahsedeceğim. Nedir bu? Soğutma sistemi çevrimi. Yani motorun etrafını saran o blokların içinden geçen soğutma, motorun performansını ve verimini artıran bir ne derler ona? Havada soğuk. Arabayı ustaya götüreceğim. Ustamız da araba için araba ihtiyaç duyduğu şeyleri anlatacak. Hani faydasını anlatacak. Birinci faydası donma ve dondurucu etkilere karşı koruma. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar ben nasıl kış günü buna ihtiyaç duyuyorsam, motor biliyorsunuz motorun içinden geçen o su belli bir sıcaklık, hava belli bir sıcaklığın altına düştüğü zaman donma yapar. Ve biliyorsunuz şu an burası Konya ve soğuk bir yer. Haliyle kış da geldi. Şimdi hava eksinin altına düştüğü yerlerde su donma yapar. Antifriz katılmayan sular hemen donma yapar. Ama eğer suyun içine antifriz katarsanız bu donma noktalarını daha da düşürür ve yüksek, daha doğrusu düşük sıcaklıklarda, düşük sıcaklık koşullarında bunu rahatlıkla kullanırsınız. Motorun ömrünü veyahut motorun içindeki o blokların patlamamasına, o çevrenin zarar görmemesini sağlar. İkinci faydası, dedi ki birincisi donma. Bu sefer de tam tersi ısınma. Biliyorsunuz su 90 veyahut 100 derecelere geldiği zaman kaynama yapar. Haliyle antifriz katılmamış bir su sadece belli bir sıcaklık sonra artık motora zarar verir. Bunun için eğer antifriz katılmazsa motoru zarar görür. Üçüncüsü pas ve korozyonu önleme. Pas ve korozyonu önleme. Ne demek istiyorum? Değerli arkadaşlar, şu kapağı az önce şu şekilde göstereyim. Benim aracımın antifrizi var Allah'a şükür. Bir yaramazlık yok ama eğer antifrizsiz çalıştırılırsa şöyle göstereyim. Şuradan çıkıyor mu? Hemen görüyorsunuz bak. Çamur gibi, balçık gibi şey var burada. Korozyon var ve pas var. Bunun ihtimal yüksektir ki bu daha önce antifrizsiz çalıştırılmış. Şöyle göstereyim size. Şu su bidonu. Bu soğutma çevrimin suyu buradan takviye ediliyor. Yani radyatörden geçen, o motorun çevresinden geçen Geçen su bunun içinde birikiyor ve şu an su seviyemiz gayet gayet normal bir seviyede. Şurada yazıyor zaten ölçüleri. Max ve minimum diye. O soğutmadan daha sağlıklı sonuç alabilmeniz için antifrizin mutlaka katılması lazım. Ben bunu zaten ustama danışacağım. Sizinle paylaşacağım bu videoyu. İnşallah faydalanırsınız. Siz de bu soğuk günlerde motorunuzu korursunuz ve uzun yıllar o araca binip tasarruf edersiniz.
Şimdi size bugünün konusu antifrizin faydaları, zararları, antifriz olmayışının zararları. Arabaya ne gibi zararlar verir?
Hı hı.
Motora ne gibi zararlar verir? Bunlardan bahsedeceğiz.
Şöyle şuradan bir şey var mı abi? Bidon.
Şimdi buradaki bidonumuzda antifriz var. Bu aracımızda antifriz tam.
Yani bilinçli kullanıcı bu
Şimdi tabi bilinçli kullanıcımız antifrizimizi koymuş. Güzel şekilde renginden, şeyinden, her şeyden belli zaten.
çok güzel. Zaten
Çok güzel tabi. Bidonu temiz.
bidonu temiz.
Aynen. Korozyon morozyon yok. Şimdi size antifrizi ya da antifriz koyulmayan ya da kötü kullanılmış antifrizleri size içeride göstereceğiz arkadaşlar.
Hemen gidelim abi.
Sonuçlarını buyurun inşallah. Fiat Egea aracımızın antifriz koyma işlemini gerçekleştirdik. Bu araca kötü antifrizden dolayı korozyon. Bakın. Korozyon olmasının sebepleri kötü antifrizdir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kötü antifrizler.
Oraya bir virgül koyalım abi.
Evet.
Örnek veriyorum, şu an aklıma geldi. Marketlerde A101, BİM vesaire marketlerden antifriz alınıyor.
Hı hı.
Bunları tavsiye eder misiniz? Ne kadar sağlıklı? Siz ne düşünüyorsunuz?
Antifrizi marka marka. Şimdi herkesin antifrizini kötülemeye gerek yok.
Çok güzel.
Görüyorsunuz değil mi? Pas akıyor resmen.
Abim bu araca antifriz katılmamış mı daha önce?
Katılmamış. Antifriz kalite düşüklüğü. Kalite düşüklüğü.
Bu şu an
Buna katılsa dahi kalitesiz antifriz katılmış.
abim
İçinde olsa dahi kalitesiz antifrizin kötülüğü ve antifriz katılmayışının sebepleri bunlar.
bunlar bu radyatördeki mi yoksa motor çevrimindeki mi?
Hepsindeki.
He, bütün çevrimi.
Bütün içindeki çevrim şu anda.
He. Soğutma sistemindeki korozyon şu an.
Evet. Biz antifriz olarak sadece bu markayı kaliteli olarak kullanıyoruz arkadaşlar.
Bu nerenin markası biliyor musunuz abi?
Bu Total.
Total.
Total kırmızı organik antifriz. Kırmızı, mavi seçenekleri var. Yeni model araçlarda daha çok bunları kullanıyoruz. Kötü antifrizleri marka olarak belirtemeyiz. Neden? Çünkü içindeki maddeyi bilmiyoruz. Ama kaliteli, güvenilir almanızı herkese tavsiye ederiz.
Şurada korozyonu göstermiştik en son.
Şimdi burada korozyonu gösterdik. Evet. Bu aracımızın şu anda antifriz tamamlama işlemini ve içinin temizliğini yapıyoruz. İçinin temizliğini yaptıktan sonra gel Ahmetciğim. Antifrizimizi koyuyoruz. Antifrizimizi şu anda tamamlıyoruz.
Bunun ölçüsü biliniyor mu abi?
Çalıştıralım ustam. Ölçüsü eksi 40. Donma
Yok, şunu merak ettim. Kaça kaç? Su oranı kaç olması lazım?
Ya da antifriz, bu saf antifriz mi ya?
Bu saf antifriz.
He, tamam. Haricinde bir de su katılacak.
Üzerine su ilave edebiliriz.
Hı hı.
O sizin derecenin ayarlanmasına göre konulabilir.
Aracın durumuna göre şey değişiyor.
Aracın durumuna göre koyulur. Eksi 15'tir. 1-1,5 litre ilave yapabiliriz. Eksi 15 olduğu zaman. Ama eksi 30'un altında olmaması, eksi 35'in altında olmaması çok iyidir. Bir de şöyle bir şey var. Yazın da kışın da antifriz konulması çok önemli.
Bunu bir daha belirtebilir misin abim? O çok önemli bir husus.
Tabii. Yazın ve kışın her daim antifriz olmalı arkadaşlar. Çünkü su 90 derecede kaynar, antifriz 120-130 derecede kaynar. Geç ısınır, geç soğur antifriz. Antifriz korozyonu önler. Su pas yapar, korozyon yapar, çürüme yapar.
Çok güzel. Peki
Bakın size çürümeden bir örnek göstereyim, gelin. Şimdi bu antifriz koyulmamasının ve kötü antifrizin oluşturduğu şeyler bakın.
bu şu an neresi abim? Aracın ne tarafı?
Silindir kapağı bu.
Silindir kapağı.
Evet. Silindir kapağı bakın buraları hep çürütmüş. Bakın pas, kir, bakın. Buraları hep çürüme yapmış. Bu antifriz koymamanın zararları.
Çok güzel.
Yani yaz da olsa, kış da olsa arabamıza antifrizimizi koyalım.
Peki antifriz satıyor musunuz?
Antifriz satıyoruz, evet.
Çok güzel. Hizmet veriyor musunuz?
Hizmet veriyoruz, antifriz.
Yeriniz nerede abim?
Yerimiz Konya Eski Sanayi Öz Kısmet Otomotiv.
Zaten girişte de belirttik.
Evet.
Abimize, Mehmet abimize ulaşmak isteyenler belirtilmiş olan adrese gelip antifriz değişimlerini yapabilirler. İkinci el araç alım satım durumlarıyla abimiz yardımcı olur bu konularda.
Yapabilirler, evet. Evet. Tamir, kaporta, boya, yedek parça, araba alım satım. Kısaca araba üzerine her şey arkadaşlar.
Çok güzel. Görüyorsunuz ustalarımız <coughs> araçların bakımlarını ve o tamirlerini yapıyorlar.
Herkesi bekleriz.
Abimizin yerini biliyorsunuz zaten. Hemen belirttik. Devamında sizi dinliyorum abi.
Şimdi çalıştır Ahmetciğim.
Şimdi hangi işleme bakacağız motorun çalışmasıyla alakalı?
Şu anda evet arabanın suyunu tamamladık.
Suyunu mu vereceğiz ilave yoksa?
Şu anda bir kaçak var mı? Ona bakacağız. Onu kontrol edeceğiz. Arabanın harareti devreye giriyor mu? Ona bakacağız. Sıcaklığını kontrol edeceğiz. Antifriz derecesini devir daim etmesini sağlayacağız. Devir daimden sonra nasıl olmuş ona bakacağız. Ondan sonra abimizi uğurlayacağız.
Çok güzel.
Unutmayın arkadaşlar, antifrizin markası ve kalitesi çok önemlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Su kesinlikle arabada korozyon, pas ve çürüme yapar. Tabii kesinlikle antifriz ucuz diye kesinlikle almayın arkadaşlar.
Örnek veriyorum, tercih etmeyin. Doğru mu abi?
Kesinlikle. Daha fazla zarar verir.
Çok güzel.
Ucuz size daha fazla zarar verir. Bunu unutmayın. Antifrizle alakalı verebileceğimiz bilgiler bunlardı arkadaşlar. Sizleri servisimize yağ bakımıdır, tamir, kaporta, boya, yedek parça, araba alım satım, arabayla alakalı her şey için sizleri bekliyoruz. Adresimiz burası Konya Eski Sanayi Zülali Sokak.
Numara şu doğru mu abi?
Numara doğru, evet. Öz Kısmet Otomotiv Konya, sahibinden.com.
Abimizin numarası hemen şurada yazıyor.
Numaramız burada var. Sahibinden.com'da Öz Kısmet Otomotiv Konya, özkısmetoto.com, Instagram, Facebook her yerden bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve antifrizi özellikle şunu belirtiyorum. Arabalarımıza antifrizi koyalım arkadaşlar.
Antifrizsiz araba çürüme yapar. İnsan vücudu çürümüş gibi düşünün ya da bir yer çürümüş gibi düşünün. Çürür, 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 sonra size daha çok zarar verir. Kaliteli antifriz kullanalım. Lütfen kaliteli antifriz kullanalım. Arabanızı sevin, paranıza sevin arkadaşlar. Sevgiler, hürmetler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.